Mutfağa gidip su içebilir miyim? <laughs> Su şişemi unutmuşum ya.
Neden? Su şişeni unutma.
Evet, kaybediyorum onları.
<laughs> Peki git iç.
Evet, gidebilir miyim?
Gidebilirsin. Şöyle bir sınıfımıza bakalım. Kimler neler yapıyor.
Öğretmenim.
Hı.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Öğretmenim anlatım güzel.
Güzel olmuş. Hı. Güzel Esma'cığım. Ne buldun? Ekle, yama, yala, dere. Çok güzel. Sen neler buldun?
Bunlar sığmadığı için.
Eşek, lila, dere, yaka. Güzel. Teşekkür ederim. Kübra'cığım neler buldun? Lale, yaka, dere, eşek. Oğuzhan sen kelime buldun mu? Getir bakayım. Leli, leli olmamış ama. Ekle, eşa, eşa olmuş. Eşaya olmamış. Eşa diye bir kelime var mı? Eşya ne demek? Ha, eşya mı yazmak istedin? Eşya. Bir ses unutmuşsun arada. Hangi ses? Evet. Sen yazdın mı onu? Tamam. Efendim.
Kaan hep bizle arkaya bakıyor.
Kaan. Hep arkaya bakıyormuşsun. Arkada gözlerin yok mu senin? Kaan. Olsun. Kendin bul. Sarya gel bakalım. Neler buldun bakayım? Ayşe ekmek aldı. Güzel. Güzel. Sen neler buldun? Ama bak aşla bir tek eşya olmuş. Senle de olmuş. Aşla ve üstya diye bir kelime yok. Daha anlamlı kelimeler olsun. Efendim. Söyle. Göster.
Ne yaptım?
Ayşe aşı oldu. Du, bak do yazmışsın. Du, u olsun sonunda. Bir de nokta koy. Efendim neden? Hı?
Tamam.
Hadi. Evet.
Bakın ben buraya Duhan eşyalarını topladı.
Aa, çok güzel. Duhan gel. Eksiklerin var ama. Eksiklerin var bak. Duhan bu harfi öğrenmedik. Onun için eksik yazman normal. Eşyaları bak ri yapmışsın. Nokta koymuşsun. Duhan. R, N, N bitişik olacak. Topladı derken A'yı unutmuşsun burada. Tamam mı? Evet. İnci sen ne yazdın? Gel bakayım sen ne yaptın?
Şuraya Yem.
Şener kek yaptı mı? Bu harfi öğrenmedik.
Ya öğretmenim.
Sesi öğreneceğiz ondan sonra.
Yener.
Ya öğretmenim.
Efendim. Ne yaptın sen?
Cem.
Ne yazdın?
Cem, Ayşegül, Nur, İnci, El, Ele.
Yüksek sesle oku. Ben orayı çekmiyorum. Seni çekiyorum.
Cem, Ayşegül, Nur, İnci, El, Ele.
O herkes el ele. Ne kadar güzel.
Evet.
Mutlu bir aile. Evet, başka?
Ekşi. Öğretmenim.
Ekle mi yazdın? Başka bir kelime daha bul. Kaan.
Öğretmenim bak. Betül.
Betül Şen rinde ne var?
Şen. Üzerinden
Yalnız bazı yanlışların var. Şen derken isim olduğu için, soy isim olduğu için büyük harfle başlayacaksın. Üzerinde derken bitişik olacak. Ne var dedikten sonra bak sonuna ne gerekiyor?
nokta.
Acaba? Bak ben sana söyleyeyim. Betül Şen üzerinde ne var?
Ben biliyorum. Sorayım. Böcek.
Hayır. Sonuna ne koymanın gerek?
Nokta.
Acaba?
Sorayım.
Üzerinde ne var?
Soru işareti, soru işareti.
Tabi soru işareti, soru soruyoruz.
Öğretmenim burada şunları elmayı yazamadım.
Elmayı yazamadın. Çünkü kısa geldi, değil mi? Yer kalmadı. Aşağıya yaz. Bir satır daha fazla yazarsın. Elmalı şeker. Tamam, güzel olmuş.
Ben lale buldum.
Lahana mı?
Hayır, lale.
Lale buldun. Tamam, laleyi zaten buluruz. Evet.
Öğretmenim Pelveda beni rahatsız ediyor.
Ne yapıyor?
Bantlarımı izinsiz alıyor.
Pelveda. Arkadaşımızın eşyasını izinsiz almayalım. Olur mu?
Ben istedim.
Ama vermemiş demek ki razı değil. Bak, izinsiz alıyor dediğine göre
Üstelik de o bantlar bozuk diyorum, o halde tutuyor.
bozuk bantmış onlar. Bir göreyim o bozuk bantlar nasıl bantlar ya? Getirir misin? Bantın bozuğu nasıl olur? Getir getir İnci. Merak ettim.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Efendim. Bozuk bantlar gelemedi mi bize?
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Zehra bir tane.